Diyor ki Yiğit Bulut, sizinle bir cümle paylaşacağım, not edin diyor. Tartışacağız, göreceğiz. Şimdi buraya dikkat. Ekrem İmamoğlu ismini küçük yazıyor. Ya Ekrem İmamoğlu ismini küçük yazarak küçültemezsin. Adam kazandı. Bu bir. İki, Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti için bir milli güvenlik sorunudur. Medyamız gerçek analiz kabiliyetine ulaşınca bu tezin içini doldurmayı başaracaktır umarım. Not alın diyor. Şimdi bu neye benziyor? Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanması ve sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu ve avanesinin diktatör ifadelerini kullanması, milletin iradesine saygı duymaması ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı kabul etmemesi. Bu buna benziyor. Biz ne diyorduk? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın etrafında bazı isimler AK Parti'nin seçimi kaybetmesi için elinden gelen her şeyi yaptı. Seçim bitti. Bakın benim de dahil olduğum burada yayınlarda Ekrem İmamoğlu'na her türlü şey söyledik değil mi? Eleştirdik, metroları eleştirdik, işte kreş yapamadı dedik, vaatlerini yerine getiremedi dedik, hatırlamıyor dedik, işte otobüslerin bozuk bulduğunu falan filan getirdik. Hepsini dile getirdik, anlattık millete. Ne oldu? Ekrem İmamoğlu AK Parti'nin adayı Murat Kurum'a %10 fark atarak yeniden belediye başkanı oldu. Yani millet bizi dinlemedi. Millet dedi ki kardeş ben Ekrem İmamoğlu'ndan memnunum. Bu neye benziyor? Bu şuna benziyor. Önceki seçimde 14-28 Mayıs seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan %52 ile Cumhurbaşkanı oldu. Ondan önceki seçimlerde de %50, %51, %52, %53 seçimlerde başarılı oldu ve ülkenin Cumhurbaşkanı oldu. Millet tercihini bu yönde kullandı. Millet dedi ki ben Recep Tayyip Erdoğan'dan vazgeçmem. Şimdi 31 Mart seçimlerinde özellikle Ekrem İmamoğlu nezdinde konuştuğumuzda millet iradesini ortaya koydu ve dedi ki sen benim başkanımsın kardeşim. Hatta ben size kaç defa söyledim. Millet AK Parti'yi cezalandırmakla kalmadı. Dedi ki ey Ekrem İmamoğlu, sen CHP'nin genel başkan adaylığını da kazandın. Sen 2028 Mayıs 2028'de yapılacak olan Cumhurbaşkanı seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olmayı da hak ettin dedi.
Şimdi seçilir, seçilmez, CHP'nin genel başkanı olur mu, olmaz mı orayı bilemeyiz. Dengeler karışabilir. Mansur Yavaş yarın ben %60 oy aldım deyip ortaya çıkabilir. Özgür Özel Türkiye'de elde ettiği başarıyı ve Ecevit'ten sonra %38'le partisini birinci yaptıktan sonra yok kardeş bir dakika teknik direktörüm benim, ben diyecek mi orayı bilemiyoruz. Daha uzun vadede konuşacağız. Ama bugüne baktığımızda Ekrem İmamoğlu %10 farkla geldi. Murat Kurum'u geçti. Geçen dönemde Binali Yıldırım'ı geçtiği gibi. Şimdi abi diyor ki Yiğit Bulut, sizinle bir cümle paylaşacağım, not edin diyor. Tartışacağız, göreceğiz. Şimdi buraya dikkat. Ekrem İmamoğlu ismini küçük yazıyor. Ya Ekrem İmamoğlu'nun ismini küçük yazarak küçültemezsin. Adam kazandı. Bu bir. İki, Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti için bir milli güvenlik sorunudur. Medyamız gerçek analiz kabiliyetine ulaşınca bu tezin içini doldurmayı başaracaktır umarım. Not alın diyor. Şimdi bu neye benziyor? Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanması ve sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu ve avanesinin diktatör ifadelerini kullanması, milletin iradesine saygı duymaması ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı kabul etmemesi. Bu buna benziyor. Şimdi milli güvenlik sorunudur dediğin zaman Ekrem İmamoğlu ve not alın diyor. Neye ve hangi belgeye, bilgiye dayanarak bunu söylüyorsun kardeş? Ya ben diyorum arkadaş, Ekrem İmamoğlu'na kaybettiren, kazandıran bunlar. Hem geçen dönemde hem de bu dönemde. Kazandırdınız. Şimdi bakıyoruz arkadaşlara, dönüp dolaşıp bakıyoruz. Şimdi bu kadar yaşanmışlık var, bu kadar seçimin üzerinden geçildi. Ya sen ne anlatıyorsun Yiğit Bulut bize ya? Sen ne anlatıyorsun? Sen ne kattın da AK Parti'nin kazanması için çıkmışsın? Ekrem İmamoğlu'nun adını ve soyadını küçük yazarak, onu küçümseyerek, tıpkı Yılmaz Özdil'in göbeğini kaşıyan adam ifadesi, tıpkı Bekir Coşkun'un işte bidon kafalı ifadesi ya da makarnacılar oy verdi, şöyle oldu, böyle oldu ifadesinden ne farkın var senin şu yaptığının? Ne farkı var kardeşim? Ya arkadaş, ben sözü bu konuda Mehmet Metiner'e bırakayım. Bak ne diyor Allah aşkına. Bak ne diyor.
Şimdi bana da Mehmet Metiner'e de ötekisine de kızacaksınız. Bu kadar çok İmamoğlu vurgusu, bu kadar çok tehdit algısı siyasetin hangi sonuçlara yol açtı? Siyaseten hangi sonuçlara yol açtı? Geldiğimiz noktada hakikat şu: İmamoğlu yalnızca bir belediye başkanı değil, devletlilerle yarışıp zafer kazanan bir lider. Siyaset sonuçla anlamlıdır. Evet. Sonuç ne kardeş? Bu adam geldi, kazandı mı? Kazandı. Şimdi en büyük rakip olarak 2028'e hazırlanıyor mu? Hazırlanıyor. Sen şimdi geçmiş seçimlerde olduğu gibi ona sürekli böyle malzeme verirsen, onu küçümsersen, onu aşağılarsan, onun milli güvenlik sorunu olduğunu söylersen, yok önceki seçimlerde Pontus dersen, seçmen seni alıp duvara çarpar. Tıpkı 31 Mart seçimlerinde seni duvara çarptığı gibi. Şimdi bu arkadaşların, bu Yiğit Bulutların, Yiğit Bulut ve benzeri isimlerin 31 Mart akşamından itibaren orada olmaması gerekiyordu. İstifa denilen bir ya Tayyip Erdoğan kulağından tutup atması mı gerekiyor kardeşim ya? Şimdi ben geçen gün bir örnek verdim. Tamam. Dedim ki istifa mekanizması gerçekten çok önemli. Şimdi Korkmaz Karaca'yı geçen söyledim, anlattım size. Kalın bağırsak ameliyatı oldu. 2 ay hastanede yattı. Karnında torbayla dolaştı. Torbayla kurul toplantılarına hemşire refakatinde katıldı. MKYK'ya torba ile gitti. Beyefendi oğlum torba ile mi geldin dedi kendisine, yani Cumhurbaşkanı. Ama adamın hiçbir suçu günahı yokken AK Parti'nin içerisindeki bazı troller tarafından ne yapıldı? Dışlandı, horlandı, küçük düşürüldü. Ağza alınmayacak hakaretler edildi. İpek'in babası, bir kız çocuğu babasına ağza alınmayacak ifadeler kullanıldı. Şimdi Korkmaz Karaca o dönemde niye hedef alındı? Neden? Sedat Peker Korkmaz Karaca'yı niye hedef aldı sizce? Hiçbir meselesi yoktu.
Ama Süleyman Soylu'nun kankası olduğu için hedef seçildi. AK Partililer de, pardon, AKP'liler de üzerinde tepindi. Şimdi böyle bir örnek var orta yerde. Tamam mı? Böyle bir örnek varken Yiğit Bulut hala ahkam kesebiliyor. Şimdi Twitter'ın devamında onu size okuyacağım. Başka bir şey okuyacağım size. Devamında bir ifade kullanıyor. Çok anlamlı. Bana çok anlamlı geldi. Bakın. Yiğit Bulut Efendi Cumhurbaşkanı ile beraber de yakışıklı bir fotoğrafı var. Bakın şimdi. Diyor ki sevgili dostlar, annem 75 yaşında, 7 yıldır kanser hastası. Allah şifa versin. Pes etmedi, hayata tutundu. Bana bir mesaj atmış. Özetle şunu demiş. Notunu tarihe düştün. Kaçanlar, saklananlar, dönmeye başlayanlar kısmı gereksiz. El hükmü illallah. Yargı Allah'ındır. Notumu düştüm. Şimdilik bu kadar diyor. El hükmü lillah, el hükmü lillah, yargı Allah'ındır diyor ya. Şimdi bu Yiğit Bulut el hükmü lillah, Habertürk televizyonun en üst düzeydeki bir yöneticisiydi. Ve Yiğit Bulut bu Habertürk televizyonunun üst yöneticisi olmadan evvel CNN Türk'te programlar yapıyordu. Ve ellerinde belgelerle Tayyip Erdoğan'a, AK Parti'ye saydırdıkça saydırıyordu. Neler söylüyordu? Ben o yayınlarından ötürü Yiğit Bulut'u köşeme konu ettim, yazı yazdım. İnternet haberde konu ettim. Ne oldu biliyor musunuz? Bu adam bana düşmanlık yapmaya başladı ve Habertürk'ün genel müdürüyken Türk Telekom Genel Müdürü Tahsin Yılmaz'ı aradı. Şimdi genel müdür değil orada. Türk Telekom Genel Müdürü Tahsin Yılmaz'ı arayarak şu ifadeyi kullandı. Tahsin Bey, sen internet habere reklam veriyorsun. Evet dedi. Bizim müşterimizdir dedi Tahsin Yılmaz. Ama beyefendi çok rahatsız bundan dedi. Yani sen oraya reklam verirsen beyefendi senin canını okur dedi. Net konuşuyorum ha. Sonra Tahsin Yılmaz beni aradı. Dedik ya Hadi Bey bir gel bir görüşelim. Gittim Türk Telekom'a, selam aleyküm selam. Ya dedi sizin Yiğit Bulut'la bir meseleniz var mı? Yok dedim. Yani mahkemeliyiz. Hakkında şu yazıları yazmıştım falan. Dedi ki arkadaş beni sabahleyin aradı. Dedi ki beyefendi rahatsız, internet habere reklam verme. Şimdi ben Habertürk'te üst düzey sevdiğim, saydığım bir ağabeyimi aradım. Dedim ki abi Senin adamın böyle böyle. Nasıl ya dedi. Evet dedim. Ve o ağabey dediğim ağabey Tahsin Yılmaz'ı çağırdı. Dedi ki kardeş, bu arkadaş sana bir telefon etti mi? Etti. Peki ne dedi? Beyefendi rahatsız. Yani Tayyip Erdoğan internet habere bana reklam verilmesinden rahatsız. Öyle mi? Arkadaş dedi, böyle bir şey yok dedi. Bu arkadaş işgüzarlık yapmış. Lütfen bu arkadaşın sözüne itibar etme. Şimdi aradan zaman geçti. Ya Yiğit Bulut'un çok vakası var. Dolar 3 lira, 3 lira geçerse yüzüme tükürün diye bir mesajı da var. Sonra tabii kovuldu. Sonra arkadaş ben orayı anlamıyorum. Tam da burasını anlamıyorum. Canını ortaya koyan bu dava uğruna değil elini, kellesini, gövdesini taşın altına koyan insanlar dışlanıyor. Ve bu Yiğit Bulut, geçmişte Tayyip Erdoğan'a küfür eden Yiğit Bulut geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın baş danışmanı oldu ve hala orada kuruluyor ve şimdi çıkmış bu şekilde Ekrem İmamoğlu'nu aşağılayarak AK Parti'ye fayda sağlayacağını düşünüyor. Böyle bir adamdan bahsediyoruz. Ve bu adam dolar 3 lirayı geçerse yüzüme tükürün demesine rağmen, yani ekonomi bilgisinin ne kadar yüksek seviyede olduğunu ortaya koyan bir cümle ve bu arkadaş hala Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında. Benim düşmanlığım yok kendisiyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağında elini uzattı, barıştık. Ama hakikatleri söylemeden geçersem, yani dilsiz şeytan derler ya, bunu söylemezsem olmaz. Ya sessiz kalın, ya çekip gidin, ya da millet artık şuraya kadar gelmiş, gına geldi diyor ya, gına geldi, yeter diyor. Siz hala orada ne yapıyorsunuz ya? Şimdi bu açıklamadan sonra ben buradan Cumhurbaşkanı'nın kendisine ve etrafındaki herkese sesleniyorum. Bu Yiğit Bulut bu tutumuyla, bu davranışıyla, bu AK Parti'ye zarar veren görüşleriyle hala orada oturmaya devam edecek mi? Şimdi Şamil Tayyar diyor ki değişim mi, değişiklik mi? Değişim olacaksa, değişim bir yerde başlayacaksa önce şunların bir kulağından tutulup sokağa atılması lazım. Bunların hiçbir faydası olmamış şimdiye kadar. Olmuş mu? Olmuşsa siz söyleyin. Haksız mıyım? Haksızsam siz söyleyin kardeşim. Ah ah. Çok şey var konuşacağımız. Ama bugünlük bununla da yetinelim, geçelim.
Şimdi bak, Ozan Bozkurt, Hadi Bey ne oldu, Ekremci mi oldunuz diye bana soru soruyor. Bak ben geçen gün dedim ki Ozan şaka yapıyor. Galiba şaka yapıyor dedim. Ama bunu tekrar ediyor. Sabah akşam AK Parti diyor. Ya bu Yiğit Bulut'un yazdıkları veya Hüseyin Filiz'in gidip böyle tatil görüntüleri, istakoz bilmem ne, bunlar senin karnına dokunmuyor mu kardeşim? Bunlar senin karnına dokunmuyor mu? Yani AK Parti'nin hatalarını örtmek üzere mi ben burada görevlendirildim? Yanlışlarını söylememek üzerine mi ben burada görevlendirildim? Bak Ozan, burada katıl butonuna basarak 5 lira, 10 lira, 50 lira, 100 lira yatırmışsın. Eyvallah, Allah razı olsun. Ama bu sana bu sözleri söyleme hakkını vermez. Eğer böyle düşünmeye devam edersen git kardeşim buradan. Benim düşünceme saygı duymayacaksan hiç kusura bakma. Sabah akşam da gece gündüz de AK Parti konuşacağım. Kimsenin de adamı o değilim. Bunu da böyle bilesin ve haddini bil. Haddini bil. Bir daha böyle bu ifadeler kullanırsan sen burada yerin olmaz. Rica ediyorum. Sabah akşam AK Parti. AK Parti sabah akşam beni konuşturmasın birader. Konuşturmasın. Bak Serkan Yiğit diyor ki 3 dolar olmaz, 10 lira olmazsa yüzüme tükürürüm demiş. Tövbe yarabbim. Evet. Şimdi devam edelim. Bayramda çok şey yaşandı. Bayramda o kadar çok şey yaşandı ki. Mehmet Yılmaz hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim desteğin için. Bak Ozan'a da söylüyorum. Eğer bu şekilde devam edeceksen senin desteğine mesleğine ihtiyacım yok birader. Ya biz nelerle çatışıyoruz, nelerle mücadele ediyoruz. Sen ne yaşadıklarımızı biliyor musun? Bize yapılanları biliyor musun? Şimdi AK Parti'ye hiç faydası olan kimse yok mu? AK Parti'deki bu yanlışları veya bizim konuştuklarımızı öz eleştiri olarak kabul eden yok mu? Çok, çok insan var. Bu dava için kendini ortaya koyan çok insan var. Size bir isimden bahsedeyim. Mevlüt Çavuşoğlu. Nerede? Dışişleri Bakanı'ydı. Dünya liderleriyle görüşen bir isimdi. Birçok Dışişleri Bakanı onun kankasıydı. En yakın arkadaşıydı. Sade bir milletvekili olarak şu anda Antalya'da siyaset yapıyor. Ya bu süreçte Mevlüt Çavuşoğlu'ndan faydalanmayacaksan, onun tecrübelerinden faydalanmayacaksan ne iş yaparsın kardeş?
Ben demekten vazgeçilmesi gerekenler bu seçimde Mevlüt Çavuşoğlu ve ona benzer isimlerin tecrübelerinden faydalanmadı. Tekrar ediyorum, Mevlüt Çavuşoğlu dünya liderleriyle bir araya gelen ve birçok ülkenin cumhurbaşkanıyla, başbakanıyla, dışişleri bakanıyla direkt telefonla görüşen bir adam. Milletvekili olduktan sonra da, öncesinde de eskiden beri tanırım. Bu telefonu 24 saat açık. Senin cenazende arar, senin sıkıntılı olduğun günlerde yanında olur ve kibrin zerresini taşımayan bir adam. Şimdi Mevlüt Çavuşoğlu gibi bir adam, adam gibi bir adamın olduğu bir yerde ben ona bir laf söylersem taş olurum. Ama Mevlüt Çavuşoğlu'nun tecrübelerinden Antalya bu dönemde faydalanmadı. Hakan Tütüncü ne kadar istifade etti bilmiyorum ama ben kendisine, beyefendiye ulaşamadım. Gel anlat dedim ama anlatamadık. Mesajlarım var ortaya. Şimdi mesela yeni dönemde değişim veya değişiklik olacaksa Şamil Tayyar'ın dediği gibi, abi Mevlüt Çavuşoğlu gibi insanları şu anda AK Parti'nin genel başkan vekili kim? Efkan Ala. Seçim öncesinde bir tane öngörüsü tutmamış bir adam. AK Parti'ye zerre toz zerresi kadar faydası olmayan bir adam. Bursa demiş kaybetmiş. Balıkesir demiş kaybetmiş. Türkiye demiş kaybetmiş. Hiçbir öngörüsü tutmamış. Ve Hakan Bayrakçı'nın dediği gibi adam arıyor kendisini. Diyor ki ben çok meşgulüm. Ne iş yapıyorsun kardeş? Onu bilmiyoruz. 3-4 ay sonra görüşelim diyor. 3-4 ay sonra görüşelim diyen bir adam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı vekaleten AK Parti Genel Başkan Vekili olarak o koltukta oturuyor. Bir saniye oturmaması gerekiyor. Oraya layık olan kişi benim bildiğim mesela Mevlüt Çavuşoğlu. Da ondan alası, ondan iyi bir adam olur mu? Ya en azından halkla iç içe. Cuma namazına giderken Efkan Ala gibi çayırda tek başına uzakta bir seccade koyup ön namazını kılan bir adam da değil. Gidip cemaatin içine karışıyor, onlarla kaynaşıyor, onların derdini dinliyor. Şimdi bu adamda kibir yok. Riyakar değil kardeşim. Ben bu adamı takdir ederim. Ama eleştirilmesi gereken, AK Parti'den toz olup gitmesi gereken kişilerle ilgili kusura bakma. Lafımı esirgemeyeceğim. Ozan veya Ozan gibi kişiler ne düşünürse düşünsün. Lafımı esirgemeyeceğim, kusura bakmayın.